Evet, tutarlı görseller oluşturabilmek özellikle yapay zekada, üretken yapay zekada önemli bir konu. Bakın benim yaptığım Okan karakterine %100'e yakın bir tutarlılık var. Gördüğünüz gibi bununla bir online bir hikaye kitabı oluşturmuştuk bir önceki derslerimizde. Gerçekten çok güzel sahneler, ton, tarz. Burada da video yapılmış hali. Mükemmel bir sonuç var ortada. Peki bunun sırrı ne? Benim kullandığım sır ChatGPT'nin görsel üretme aracı. ChatGPT'ye sorduğumuzda bu işi en iyi yapan Midjourney diyor. Yani tarafsız olarak birçok kişinin de söylediği bu. Ama Midjourney ücretli. Gerçekten bu işin piri diye internette arattığınızda da göreceksiniz. Midjourney'de tutarlı karakter üretme konusunda bir numara. Ama ChatGPT de bence çok çok iyi. Bakın Okan karakteri yapmak istiyorum diye önerisini aldım. Öneriden bir görsel oluşturdum ve bu görsele kendi altyapısında çeşitli sahneler ürettirdim. Hatta bu sahnelerin bir kısmını farklı zamanlarda ürettirdim. Okan karakterine parkta, Topkapı Sarayı'nda ya da başka başka mekanlarda, vapurda, başka yerlerde, cami önünde, Sultanahmet'te, bakın Kız Kulesi'nin orada. Gördüğünüz gibi Eminönü'nde, Eyüp Sultan Camii dedim. Birçok yerde, parkta, okulda, derste, yani aklınızın geldiği hemen hemen bir şu son görselde biraz değiştirmiş ama bakın bilgisayar başında canı sıkkın ders çalışırken Taksim Meydanı'nda, Eminönü Meydanı'nda, burada hafif değiştirmiş ama görsellerim genel olarak çok tutarlı. Peki bu işin sırrı ne? Evet, bu işin sırrı promptta tabii ki. Promptta başta karakteri tanımlamanız, yaşı, cinsiyeti, saç stili, göz rengi, ardından kıyafet detayları ve duygusal durumu ve genel tarzı. Pixar 3D karakter deyince örneğin. Daha sonra da sahnenin arka planını, önce karaktere bir isim vermek de çok çok önemli. Karakterin poz hareketini, tarzını dediğimiz gibi söyleyebilmek promptun. Peki ideal promptta örnek mesela bir Mina karakteri kendisinin önerdiği dalgalı saçlı, pembe elbiseli bir örnek bir Mina karakteri 9 yaşında. Bunu oluştur diyorum. Bakın ChatGPT'de böyle bir karakter bana oluşturuyor. Daha sonra oluşturduğu bu karakteri düzenlemeler yapabiliriz. Mesela genel olarak karakter böyle ama okulda bu kıyafet çok uygun görünmeyebilir. Çünkü okul kıyafeti anlamında sanki bir yaz okulu gibi. Bakın arkadaki detaylar gayet güzel ama ben okul forması giymesini istiyorum. Bakalım yüz tutarlılığını genel olarak yüz karakter tutarlılığını sağlayabilecek mi? Ki sağlıyor. Bakın şimdi tekrar çalışacak. Mina'da okul forması giysin ve altında da kot pantolon olsun diye söyledim.
Bu konuyla ilgili birçok eğitim videosu da var. Ama ChatGPT'de de bunu görsel tutarlılığı sağlamak oldukça kolay. Bakın şimdi Mina karakteri hafızanda tut, değişik zamanlarda senden bu karakterle ilgili sahneler tasarlamanı isteyeceğim diye bir komut da yazıyorum. Daha sonra dikkat edin. Burada ChatGPT hafıza bir anlamda bakın bellek güncellemesi yaptı ve tamam dedi. Yani bu karakteri kendi hafızasına tutarak şimdi değişik promptlarla Mina karakterini değişik ortamlarda canlandırmasını isteyeceğim. İlkinde kendi örnek bir metni vardı. Orada Mina karakterini, evet şurada vardı. Mina karakteri sınıfta mesela sıralar arasında gezerken diye bir örneği vardı. Biz bunu seçelim. Mina sıralar arasında dolaşıyor sınıfta. Öğrencilerle konuşuyor. Bakalım görsel tutarlılığı devam edecek mi? Daha sonra düzeltmeler istediğinizde de o tutarlı görsele tekrar geri dönebiliyor. Bakın şu an mesela kıyafette ciddi bir değişiklik yaptı. Şimdi ben uyaracağım. Diyeceğim ki bir önceki görselde sen okul forması giymiş bir öğrenci ama yüz birebir aynı arkadaşlar neredeyse. Bakın dikkat edin. Yüzdeki ifade genel olarak ve resmin genel havası 3D Pixar havaya hakim. Ama kıyafetle ilgili bir değişiklik yaptı. Ama tabii birden fazla sahnede aynı kıyafetle dolaşması da mecburi değil. Netice itibariyle bizim en çok üzerinde durduğumuz karakterin kendisinin değişmemesi. Yoksa kıyafette değişik tarzlar giyebilir ama benim Okan karakterine ben kıyafette de tutarlılığı sağlamıştım. Bakın şu an evet bir okul kıyafeti, okul kıyafetine yakın bir kıyafet oldu. İlk kıyafet aynı değil ama daha sonra başka mesela tahtada çözüm yapıyor ve gülümsüyor diye bir promptumuz vardı. Bununla ilgili imaj üretmesini isteyelim. Tabi bu arada benim kullandığım arkadaşlar ChatGPT'nin ücretli versiyonu. Ücretsizde bu kadar çok size resim üretemeyebilir. Ya da belki görsel. Bakın %100'e yakın karakter aynı arkadaşlar. Bakın buradaki karakterin aynısı. Yüz ifadesi, saç tonlaması, saç rengi. Şimdi başka promptlar da verelim. Mesela Mina sadece sınıfta olmasın. Mina diyelim evde annesiyle mesela yemek yapıyor olsun. Bakalım burada da tutarlılığa devam edecek mi? Çünkü biz netice itibariyle bir hikaye kitabı düşünüyorsak ya da bir animasyon filmi düşünüyor isek Minimax'te çok güzel bir şekilde bu görselleri videoya da çevirebiliyoruz. Bir önceki örnekte gördünüz. Evet bakın Mina şu an annesiyle mutfakta uzak çekim yemek hazırlıyor. Bu da gayet tutarlı yine. Mesela Mina yakın çekimde kitap okuyorken de düşünelim. Yakın çekimde şu an kitap okuyorken Burada da tutarlılığı sağladı. Gayet başarılı. Kimi çalışmalarda şöyle örnekler de görebiliyorsunuz. Mina'yı en başta detaylı olarak tanımladı ya. Daha sonra promptta her yere Mina yerine onu yapıştırıyor. Yani Mina kitap okurken demiyor da 9 yaşında bir kız çocuğu sarı kıyafet giymiş, üstünde okul forması var. Saçları dalgalı, göz rengi kahverengi gibi. Bu tarzı da kullanabilirsiniz ama ChatGPT'nin şu anki versiyonu buna hiç gerek bırakmıyor. Bakın İstanbul Taksim Meydanı'nda yürürken dedim. İstanbul'u bile biliyor ChatGPT ve arka planı konuya uygun bir şekilde ne yaptı? Bağladı. Son olarak bir de Mina robot atölyesinde çalışırken diyelim. Bakalım robot atölyesi tasviri nasıl olacak? Bakın yine ortaya çıkan ürün çok başarılı. Evet, ChatGPT'de görsel tutarlılığı sağlamada Midjourney'e kıyasla belki biraz daha zayıf olabilir ama çok iyi iş çıkartıyor bence.